Bu güzelim çayı içerken bazen story'de paylaşıyordum. Tarifini soran çok fazla kişi oldu. O yüzden galerimde bulunsun diye kendime yaparken sizler için de böyle kısaca videoyu aldım. Buna bazıları hibiskus diyor, bazısı hatmi çiçeği diyor, bazısı da Medine gülü. Kurutulmuş bir şekilde de hibiskus olarak satılıyor. 4 yaprak kadar kurutulmuş çiçeği bardağıma ekledim. Üzerine kaynar su ekliyorum ve 5 dakika demlenmesi için bekletiyorum. Çok güzel rengini bırakıyor. 5 dakikanın sonunda çiçeklerin içerisinden çıkartalım. İsteğe bağlı bal ya da şekerle tatlandırabilirsiniz. Ben mayhoş mayhoş içmesini seviyorum. Ben sade bir şekilde tüketiyorum. Bu çayımızı kimler içebilir, kimler içemezler, faydası nedir? Açıklama kısmına not olarak düşeceğim. Mutlaka açıklama kısmını okuyalım. İzledikten sonra sayfamı takibe almayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.